Amerika evlerindeki on beş farklı özellik. Birinci özellik tüm yapıların ahşap olması. İster ev, ister büyük bir bina, hepsi ahşap. İkinci özellik, çoğu ev yüksek tavanlıdır. Satılık ya da kiralık hiç fark etmez, tüm beyaz eşyalar eve dahildir. dört numara, vestiyere gerek yok çünkü böyle bir minik oda var. Beşinci özellik, bizim evde yok ama neredeyse her evde var, halı flex. Altı numara, her odada yangın alarmı. yedi. Yerden üflemeli ısıtma ve soğutma sistemi. Koskoca Amerika'da gardırop yok çünkü yatak odasında giysi odası var. Diğer çocuk odalarında ya da misafir odasında bu şekilde giysi bölmeleri mevcut. Onuncu özellik, şimdi banyodayız ve iki lavabo görüyoruz. Bu oldukça yaygın. on bir numara, hala banyodayız. Her şey normal görünüyor değil mi? Ama aslında büyük çoğunlukla banyolarda perde var. İnanılmaz. on iki. Mutfaktaki lavabolar devasa boyutta. on üçüncü özellik, tüm organik yumuşak artıklar lavabo içerisinde çöp öğütücü tarafından yok ediliyor. Bunun için yapmanız gereken bu tuşa basmak. on dört. Pencere kenarlarında mıknatıs özelliği kullanılabilir. Son özellik ise bu şaşkın surat prizler. Peki siz bu özellikler hakkında ne düşünüyorsunuz? İçeriği beğendiyseniz like atmayı ve sayfamızı takip etmeyi lütfen unutmayınız.